Tek yanlı aşk. Tek yanlı aşk var ya, kişiyi nasıl aptallaştırıyor. Nasıl unutmuşum senin başka birini sevdiğini. Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla beni. Bağışla beni sevgilim. Bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rast gelmemek için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil hiçbiri. Alışırım. Alışırım seni yalnız döşlerde okşamaya. Alışırım seni yalnız döşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Ya da çıkar giderim. Ya da çıkar giderim bu kentten daha olması. Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnan, inan belli etmem. Seni hiç rahatsız etmem. Son istediğimi söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Son istediğimi söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım, yalvarırım onu okuma çarşamba günleri. Yalvarırım onu okuma çarşamba günleri.